Merhaba arkadaşlar, sözcük türleri fiillerle ilgili çıkması muhtemel sorulara geçiyoruz ve 5. Bölümdeyiz. Bu kategoride arkadaşlar isimlerle ilgili, tamlamalarla ilgili, sıfatlarla ilgili, zarflarla ilgili çıkması muhtemel soruları paylaştıktan sonra şimdi fiillerle ilgili çıkması muhtemel soruları paylaşacağım. Eylemler anlamlarına göre kılış, oluş ve durum eylemleri olmak üzere 3'e ayrılıyordu ki eylemler anlamlarına göre hangisinde farklıdır diye sorulursa bu üçü aklımıza gelecekti. Hangisinde bu üç fiil türünü de örnek vardır diyor. Arkadaşlar kılış fiili, iş fiili dediğimiz fiiller nesne alabilenler, yani fiilin başına onu kelimesini getirebildiğimiz. Oluş fiili zamanla kendiliğinden gerçekleşen şeylerde, sararmak gibi, büyümek gibi, paslanmak gibi, değil mi arkadaşlar? Ki durum fiilleri de nesne alamayanlardı. Yani onu kelimesini alamadığımız kelime gruplarıydı, fiillerdi. Şimdi bakarsak soruya yorulmak, sararmak ve üzülmek. Onu yorulmak olmaz. Onu sararmak olmaz. Bakın arkadaşlar, onu üzülmek olmaz. Durum durum ama sararmak kelimesi oluştur. Peki kılış var mı arkadaşlar burada? Kılış yok. Kılış olmadığı için 3 fiil türüne de A örnek gösterilemez. Onu koşmak olmaz. Bu bir durum bildirir. Onu terlemek olmaz. Terlemek oluş bildirir. Onu ağlamak yine durum bildirir. Yani terlemek sadece burada bir oluş ve diğerleri de durum bildirdiği için yine kılış fiilimiz yok. Kılış fiilimiz yok. O yüzden yine B olmaz. Onu kırmak arkadaşlar olur. Korkmak, onu korkmak olmayacağı için durum bildirir. Taşımak yine durum bildirir. Oluş fiili yok bu sefer de arkadaşlar. Oluş fiilimiz kendiliğinden gerçekleşen bir ifade yok. Fiil yok. Peki onu uzamak olmaz ama uzamak arkadaşlar oluş fiilidir. Onu dikmek kılış fiilidir değil mi? Onu dikmek. Onu gülmek durum fiilidir. Kelimenin başı onu kelimesi almıyor. Nesnesi almıyor. Ama onu dikmek oluyor. Bu da kendiliğinden gerçekleşen bir ifade olduğu için cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Denizli. ÖSYM bir kere sormuş. Seneler öncesinden yine tekrar sorabilir diye muhtemel soru olarak koyduk. Peki çekimli fiil fiilimsi karşılaştırmasını çok sorar ÖSYM. Kaç tane çekimli fiil vardır? Yüklemler eğer bir fiilse, yani çekimli fiil sorulduğunda arkadaşlar pratiğimiz şu olacak. Yüklem eşittir fiil ise çekimli fiil vardır diyeceğiz. Bakalım, yeni mektup aldım gül yüzlü yardan, gül yüzlü yardan yeni mektup aldım. Almak fiil değil mi? Yüklem. Yüklem fiilden oluşuyor. 1. Gözletme yolları geldiği yazmış. Gözletme 1. Yine 2. Gel demiş değil mi? Emir kipi 3. Yazmış 4. Peki Sivrilan köyünden bizim diyardan dağlar mor menevşe gül deyi yazmış. Yine yazmak fiiliyle yüklem oldu arkadaşlar. 5. Bütün yüklemleri ele aldım. Mış mışle çekimlenen bir fiil var. Dı ile geçmiş zamanla çekimlenen bir fiil var. Emir kipleriyle çekimlenen de 2 tane fiil var. Toplam kaç tane çekimli fiilimiz var? 5.
Peki yükleminde basit zamanlı bir eylemdir. Arkadaşlar basit zamanlı eylem, basit çekimli eylem ne demekti? Bir tane kip eki alan demekti. Bakalım hangisinde öyle. Büyümüştü arkadaşlar, mışmış geçmiş zaman, tıti geçmiş zaman. İki tane kip var. 1, 2, o zaman bu olmaz. Çünkü birleşik zamanlı bir eylem olur. B'de ise günlerdir bir tatsız düşün sabahında yaşıyordu. Yor şimdiki zaman ve dı geçmiş zaman, 1 ve 2 tane kip almış. Yine olmaz. Tepesinden saçları bir hayli dökülmüştü. Mış miş ve tıti yine iki tane var arkadaşlar. Yine olmaz. D'ye bakarsak götürürdü. Ir ir geçmiş zaman, d d yine geçmiş zaman. Hocam birinci ır ir ne? Götürmek arkadaşlar. Bu yine yapım eki. Bu da yani bir tane, bir ve iki tane kip var. Duygular çoktan gerçeklerin önüne geçmiştir. Mış mış bir tane kip eki ama arkadaşlar tır tir kip eki değil, dikkat edin. Bu bildirme kipi dediğimiz ek fiil ekidir. Ek fiil zaman kiplerinden değildir. Doğal olarak yapmıştır, geçmiştir, sevmiştir gibi cümlelerde iki tane kip eki olmadığı için basit zamanlı bir eylemdir. Güzel bir uyarı bu da muhtemel sorularda. Evet, muhtemel soru 4. Eylem birleşik zaman olduğu halde tek zaman anlamı vardır diyor. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Biz birleşik zamanlı fiillere ne diyorduk? İki kip diyorduk değil mi? İki kip eki alması lazım. Bakın hepsi almış mı? Yordu almış. Eğlenceliydi. Bu zaten bir tane almış. Bu olmaz. Belki olursa değil mi? Geniş zaman ve sase iki tane almış. Bunların hepsinde var aslında bakarsanız. Yakıyordu. Evet almış. Hepsi biraz birleşik zamanı fark ettiyseniz. Düzenlemeliydi. Malı, meli ve dıdi var almış. Bakardı, bakmaktan bakar, bakardı. İki tane kip var almış. Bakın şıkların hepsi birleşik zamanlı bir eylem. Ama olduğu halde tek zaman anlamı katan, yani zaman kipi istiyor bizden. Zaman kipi bir tane olsun diyor. O zaman geriye kalan da tasarı kipi olacak demek ki. Bakın şimdiki zaman geçmiş zaman. B'de ise geniş zaman şart kipi. Güneş yükseldikçe etrafından yine de yakıyordu. Bakın şimdiki zaman geçmiş zaman. Malı meli dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bu bir gereklilik fiili, düzenlemeliydi. D dedi arkadaşlar geçmiş zaman eki. Yani birisi tasarı kiplerinden, birisi de zaman kiplerinden, haber kiplerinden. Normalde birleşik zamanlı bir eylem olmasına rağmen birisi dilek, birisi haber kiplerinden oluşuyor. İşte bana bunu soruyor. Cevabımız ne olacaktır? Denizli. Peki hangisinin yüklemi bir çekimli fiil değildir diyor. Bakalım Türkçe'de birden çok heceli adlar da vardır. Buradaki var arkadaşlar yokun zıttı anlamında değil mi? Yokun zıttı anlamında olan çekimli fiil olabilir mi? Eylem belirtmez ki bu. Bu isimdir arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Adana'da. Ama vuruyordu, bitmemişti, inanmadı, verebilir bir eylem, iş, oluş belirttiği için çekimli fiildir. Peki muhtemel soru 6 ise hangilerinin yüklemi birleşik zamanlı eylemdir? Yine birleşik zaman için kaç kip gerekiyor? 2 tane kip eki gerekiyor. Bakalım yaşadığım derken d diye bir tane kip var.
B'nin yükleminde ise değildi zaten isim. A'da da 1'de de olmaz. 3'te ise başlayamamıştım, mış miş ve t, t var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3'te 2 tane kip var oldu. 4'te ise nasıl yaşar bir tane kip var. Ederdim, merak ederdim. Etmekten eder, ederdim. Geniş zaman ve geçmiş zaman var. 3 ve 4'te var gibi arkadaşlar. B'de ise dolaşmaz. Geniş zamanın olumsuzu var. Bir tane kip var. O zaman 3 ve 4 benim doğru cevabım olacaktır. Birleşik zamanlı eylem olanlar 2 tane. Evet, sorulara devam ediyorum. Peki muhtemel soru 7 ne diyor arkadaşlar? Aşağıdaki cümlenin hangisinde ek eylem diğerlerinden farklı bir işlevdedir? Farklı bir görevdedir demek istiyor yani işlevde derken. Ek eylemin biliyorsunuz ki arkadaşlar iki tane görevi vardı. Birincisi isimlere gelerek yüklem yapıyordu. İkincisi de fiillere gelerek bunları bir basit zamanlı fiillere gelerek bileşik zamanlı fiil yapıyordu. Peki rastlamıştı derken birinci kip, ikinci kip rastlamıştı bir eylem. Yani basit zamanlara gelerek bileşik zamanlı eylem yapmış. Alpler her zaman böyledir. Bakın böyledir derken bu bir fiil değil. Dırdır ekiyle yani ek fiilin geniş zamanı kullanılarak yüklemi isim soylu olan bir sözcüğü yüklem yapmış. Doğal olarak burada isime gelmiş. Hocam dururlarda yok mu? Yok. Çünkü bir tane kip eki var arkadaşlar. Bir tane kip eki olduğu için olmaz. Peki C'ye bakarsak öksüzüdür. Öksüzüdür, öksüz, öksüzüdür. Dırdır yine isme gelmiş arkadaşlar. İsme gelerek yüklem yapmış. Aşağı sarkar, su doludur, gök su doludur, doludur, dırdır eki alarak yine isme gelerek yüklem yapmış. Türkler dokunaklı oldukları yerde vardır. Yine isme gelerek yüklem yapmış. Vardır, doludur, öksüzdür, eylem belirtmez. Dikkat edin, böyledir de eylem belirtmez. İsimlere gelerek bu isimleri yüklem yapanlar. Bir de A'da ise basit zamanlı fiile gelerek bileşik zamanlı fiil yapanlar olarak da görevi farklı olarak kullanan hangisi olacak arkadaşlar? Adana'da. Peki muhtemel soru 6 bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım şimdi birinci ve ikinci dizede haber kipiyle çekimlenmiş basit zamanlı fiiller vardır. Renkleri daha kaçırdılar. Evet. Dıdi var. Bozdular yuvasını yavru kuşların. Bir de dıdi var arkadaşlar. Evet. Doğru söylemiş arkadaşlar. Bir tane kip var. Haber kipiyle çekimlenen basit zamanlı fiiller var. Peki basit, türemiş ve bileşik yapılı fiillere yer verilmiştir. Şimdi arkadaşlar şuradaki bilemem, eme ekinin olumlusu bilebilirim. Değil mi? Bilebilirim. E bilmek bileşik yapılı olduğu için evet bileşik var. Peki burada bozdular derken basit zamanlı yani yapım eki yok. Türemiş ise kaçmaktan kaçırmak yapım ekini aldığı için de türemiş. Bakın şu türemiş fiil kaçmaktan kaçırmak yapım eki aldı. Şu yapım ekini almadığı için basit fiil.
Şurada arkadaşlar ebilmek yani yeterlik fiilin olumsuz olduğu için de nasıl bir fiil olacak? Birleşik fiil. Üçüne de örnek var. Peki üçüncü dizede birden fazla kurallı birleşik fiil vardır. Bakalım. Bilemem, bilemem. Evet, iki tane var. Kurallı birleşik fiil neydi arkadaşlar? Şu ebilmekler, i vermekler, e yazmaklar var ya, onlardı işte. Yeterlik fiilinden iki tane olduğu için birden fazla kullanılmış. Dördüncü dizede eylem emir kipinin üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir. Bakalım dörde şu. Ak köpüklerini yedi sular. Yemekten yedi, dı. Arkadaşlar emir kipi değil, ne kipiyle arkadaşlar? Haber kipiyle çekimlenmiştir. Doğal olarak cevabımız D olacak. E'de de demiş ki ek eylem almış sözcük kullanılmıştır. Şimdi ek eylem alan sözcük arkadaşlar kahrındandır, dırdır. İşte arkadaşlar mesela dırdır eki alan bir sözcük var. Yani ek ve eylem alan bildirim ekipi alan sözcükler de kullanılmış. Peki muhtemel soru 9. Yüklemi birleşik yapılı ve birleşik zamanlı istiyor. Bakın zamanlı demek farklı bir şey. Yani birleşik zamanlı ne demek? İki kip. Birleşik yapılı demek farklı bir şey. Peki bakalım şimdi. Getirebilmişti. Arkadaşlar ebilmek gerçekten getirmek ve bilmek fiilleri birleşmiş. Peki birleşik zamanlı mı bunlar? Evet. Mış mış ve t t. İki tane de kip eki almış. İşte bu uyar. Cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır gençler. Tamam. Peki muhtemel soru 10. Yüklemlerden hangileri yapıları ve türleri bakımından birbiriyle özdeş değildir? Yapıları yani yüklemlerin bir basit mi türemiş mi birleşik mi ona bakacağız. Bir de yüklemi isim ve fiil olanlara bakacağız. O zaman tür olaraktan bir bakalım ilk baş. Koyulaşmış fiil. Fiil. 2'de yükseliyordu fiil. 3'te koyuydu isim değil mi? Koyu. 4'te andırıyordu fiil. Fiil. 5'te ise kaçırıyordu fiil. Şimdi özdeş olmayan istediği için tür bakımından 1 ile 2 olmaz. Çünkü 1'de de fiil, 2'de de fiil var. Geçtik. 3 ve 4'te bakarsak 3 isim, 4 fiil olabilir. 2, 4 fiil artı fiil. 3'e bakarsak isim, 4'e bakarsak fiil. Bu da 2'de fiil, 4'te fiil. Bu da olabilir. 4'te 5 fiil fiil olmaz. 1 ile 4, 1'de fiil, 4'te de fiil var, olmaz. Şimdi geriye ne kaldı? B ve C. Şimdi yapılarına bakalım. 3'e bakalım mesela arkadaşlar. 3'te deniz rengi bu taraflardan iyi, daha koyuydu. Yani koyu kelimesi ek almamış, yapım eki almadığı için basit. Basit. Peki 4'e bakarsak andırıyordu kelimesinde anmaktan andırmak, işte burada bir yapım eki aldığı için de ne olur arkadaşlar? Türemiş.
Birisi basit, birisi türemiş. Evet, yapısı bakımından da bu fiiller 3 ve 4'teki fiiller farklı. Birisi isim, birisi fiil. Türleri bakımından da farklı. O zaman cevabımız ne olacak? Bursa arkadaşlar. Çok güzel, hoş bir soru, 10. soru. Hangisinde zamir ek eylem almış? Yani yüklem olarak kullanılacak. Arkadaşlar değil sözcüğü ek eylem almış. Yani burada değil sözcüğü edat olduğu için edat hangisinde ek eylem almış deseydi A olacaktı. Üslup bizzat insanın bir nevi kendisidir. Kendi dönüşlülük zamiridir. Kendisidir. Dırdır eki ek fiil almıştır arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktı? Bursa. İçindeydi derken isim ek eylem almış. Kişi isim ek eylem almış. İşaret isim ek eylem almış. B, C, D ve D'de isimler